Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kremasız karamel yapımı tarifimi sizlerle paylaşacağım. Karamel yapımında tabanı kalın tencere ya da tava kullanmamız gerekir. Ben çelik tavamda hazırlıyorum. Tavamı ocağa aldım ve ocağımı kısık şekilde açtım. İçerisine bir su bardağı dolusu şekerimi ekliyorum ve tavamı ara ara sallayarak şekerimi eriteceğim. Bu arada bir çorba kaşığı dolusu nişastam var. Yarım su bardağı suyla nişastamı açıyorum. Yanıma bir su bardağı suyumu ve bir tatlı kaşığı dolusu tereyağımı da aldım. Nişastamı içerisinde topak kalmayana kadar iyice karıştırıyorum arkadaşlar. Karamel yapımında kesinlikle ocağınızın başından ayrılmıyoruz. Ve ocağımız kesinlikle kısık olmalı. Ara ara sallayarak şekerimizi eritiyoruz. Ee, bu aşamada kaşık kullanmanıza hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi şekerimiz erimeye başladı. Yanacak diye sakın panik yapmayın. Ocağınız kısık olduğu müddetçe ve siz ara ara bu şekilde salladığınız müddetçe kesinlikle yanmayacaktır ve çok az bir şeker kaldı. Onu da kaşık yardımıyla eritiyorum ve hiç beklemiyorum arkadaşlar. Eğer ki bekletirseniz şekeriniz yanacak ve acı bir tat olacaktır. Hemen tereyağını ekledim ve tereyağım eriyene kadar karıştırıyorum. Bir su bardağı suyumu ekledim ve gördüğünüz gibi şekerim sertleşti. Sakın panik yapmayın. Karıştırarak şekerimizi eritiyoruz ve şekerimiz tamamen eriyince içerisine nişastalı karışımı ekliyorum ve kaynayana kadar karıştırıyorum. Evet, kaynamaya başladı ve iki üç dakika bu şekilde kaynatıyorum ve ocağımı kapatıyorum. Karamelimi soğumaya alıyorum arkadaşlar. Ee, karamelimiz soğudu. Gördüğünüz gibi e, kıvamı çok güzel oldu. Rengi ve kıvamı çok güzel oldu arkadaşlar. İstediğiniz pastalarınızın veya tatlılarınızın üzerinde kullanabilirsiniz. Ben triliçemin üzerinde kullanıyorum. Ve yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı, gelecek diğer tariflerimden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.